Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme leke eslemtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu. Allah rızası için niyet etmeyi unutmayalım. İnşallah kader bahsinden devam ediyoruz. Soru 145. Kâlel müellifu rahmehullah. Allah müellife rahmet etsin dedi ki: Ma cevabu? Cevap nedir? Men yes'elu. Soran kişi için. Yani bir kimse sorarsa ona cevap nedir? Neyi sorarsa? Bir şahıs dese ki اِذَا كَانَ كُلُّ şeyin, eğer her şey bi takdirillahi, Allah'ın takdiri ise, lime lem yehluk, niçin yaratmadı Allahul halka, Allahu Teala insanları niçin yaratmadı? Ve yedhulhum fevran, ve neden hemen girdirmedi? İlel cenneti ve nâr, cennete ve cehenneme neden hemen girdirmedi diye sorarsa buna cevap nedir? Soruyu toparlayacak olursak, bir şahıs madem her şey Allah'ın takdiri iledir, Allah insanları yaratıp cennet ehlini cennete, cehennem ehlini de cehenneme niçin hemen girdirmedi dese buna cevap nedir? Yani biri gelip bize böyle bir şey sorarsa ona nasıl cevap veririz? Veya birilerinin zihninde bu gibi şeyler oluşursa o şahıs bunu nasıl gidermeli? El cevabu, cevap, huve lev ennallâhe, şayet Allahu Teala halakal halka, insanları yaratsaydı, ve edhale, ve girdirseydi, ferikan el cennete, Müslümanlardan bir grubu cennete girdirseydi, ve ferikan en nara, ve kafir grubunu da cehenneme girdirseydi, lisâbiki ilmihi, ezeli olan ilmiyle Allahu Teala biliyor ki ennehum, o kafirler, la yu'minûne, iman etmezler. Lekâne şe'nul muazzebi minhum, azap çeken bu kafirlerin durumu mâ vasafallahu bi kavlihi, Rabbimizin ayet-i kerimede vasfettiği gibi olacaktı. Allahu Teala ayet-i kerimede neyi bildiriyor? Velev şayet enne biz ehleknâhum, onları helak etseydik, biazabin, bir azapla, min kablihi, bundan önce, yani imtihandan önce Allahu Teala onları bir azapla helak etseydi, lekalu, kafirler diyeceklerdi ki Rabbena, ey Rabbimiz, velevla erselte, şayet gönderseydin, ileyna, bize, rasulen, bir rasul, bir peygamber, fenettebi'a, biz de tabi olurduk, ayatike, senin ayetlerine, min kabli en nezille ve nahza, rezil olmadan, alçak düşüren duruma düşmeden önce.
Yani Allahu Teala kafirleri yaratıp cehenneme girdirseydi, kafirler diyeceklerdi ki ya Rabbi neden bize bir uyarıcı göndermedin? Biz de o uyarıcıya uyardık, senin emrine tabi olurduk, böyle rezil olmazdık. Yani bu dünyada imtihan diye bir şey var. Bu imtihan neticesinde kişilerin durumu ortaya çıkacak. Bu ortaya çıkma meselesi de bizimle alakalıdır. Yani Allahu Teala kimin ne yapacağını zaten bilendir. Şayet Allahu Teala kafirleri cehennemde yaratmış olsaydı kafirler böyle diyecekti. Dolayısıyla imtihan sahasında kafir dünya hayatını başarısız bir şekilde geçirip kafir olarak öldüğünde artık kıyamet gününde böyle bir şey diyemeyecek. Diyemeyecek ya Rabbi şayet beni uyaran biri olsaydı ben de uyardım. Peygamberler geldi. Doğru mu? Kitaplar geldi. Bu da doğru. Kafir kesinlikle böyle bir şeyi söyleyemeyecek. Bundan dolayı imtihan diye bir şey var. Sınav diye bir şey var. Tabi bu imtihanın neticesi Allahu Teala'nın bilmiş olduğu bir şeydir. Ama biz bilmiyoruz. Biz bunu bilmiyoruz. Bu sebeple Allahu Teala imtihan sahası olarak dünyayı yaratmıştır. Kişilerin amelleri ortaya çıkacak. Kafir olarak ölenler kıyamet gününde hiçbir şekilde şikayet edemeyecekler. Şayet Allahu Teala kafirleri direkt cehenneme girdirmiş olsaydı kafirler işte bunu diyeceklerdi. Ya Rabbi sen bizi imtihan etmedin ki. Kafirlerin kesinlikle böyle bir şey söylemeleri söz konusu değildir diyemeyecekler. Çünkü dünya hayatını görüyorlar, yaşıyorlar. فَأَرْسَلَ اللّٰهُ Allahu Teala gönderdi er-rusule, rasulleri, peygamberleri mübeşşirine, uyarıcı olarak, müjdeleyici olarak ve munzirine ve uyarıcı olarak. Mübeşşirin, müjdeleyici ve munzirin, bunlar ise uyarıcı. Yani Allahu Teala peygamberleri müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdi. Liyuzhira, açığa çıksın, zahir olsun, ortaya çıksın diye. Ney? Ma fi isti'dadil abdi. Kulun hazırlayacağı şeyler açığa ortaya çıksın diye. Minet tav'i vel ibai. İbadetlerden ne yapacak? Veyahut da şahıs imanı, İslam'ı inkar edecekse, Kur'an'ı inkar edecekse, kötü olan şeyler irtikap edecekse bunlar da ortaya çıksın diye.
Yine söylüyoruz. Bu açığa çıkma meselesi bizim bilmememizle alakalı. Biz bilmiyoruz kim ne yapacak. Şahısların işlemiş olduğu ameller ortaya çıkacak, açığa çıkacak. Ama Allahu Teala kimin ne yapacağını zaten ezelde bilendir. Allahu Teala peygamberleri göndermiş. Kişilerin kendi kalbinde var olan meyle göre yapacakları amellere doğru akıp gidiyorlar, yapıyorlar bu işleri. Bunlar ortaya çıkıyor. فَيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ. Peygamberin getirmiş olduğu delilleri inkar eden, reddeden şahıs helak olacak, yani ebedi olarak cehennemde kalacaktır. Ve yahya men hayye an beyinetin. Ve peygamberin getirmiş olduğu delilleri de kabul eden, baş tacı yapan kimseler de mutlu olacaklar, cennete gireceklerdir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Efendimiz aleyhissalatü vesselam geldi. Ona tabi olan kimseler kurtulacak. Onu reddeden kimseler ise ebedi olarak cehennemde kalacaktır. İster Efendimiz zamanındaki o şahıslar, yani o müşriklerden bir kısmı daha önce kafir bir durum üzerindeyken sonradan peygambere tabi oldular, onlar kurtuldu. İman üzere ölüp gidenler kurtuldu. Müşrikler de Peygamber Efendimiz'i reddetti. Onlar da helak olacak, ebedi olarak cehennemde kalacaktır. Ve kıyamete kadar böyle. İslam'ı duymuş olan şahıslar, İslam'ı duymuş olan şahıslar, yani sorumlu olan, mükellef olan kimseler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'e tabi olursa kurtulup cennete girecek. Yok uymaz, reddederse o da ebedi olarak cehennemde kalacaktır. Bu amellerinin ortaya çıkması durumu, yine söylüyorum, bizimle alakalıdır. Yoksa Allahu Teala zaten her şeyi bilendir. Fe ahberana, bize haber veriyor. Enne kısmen min halqihi, Allahu Teala'nın yaratmış olduğu insanlardan bir kısmı masiruhum ennâr, onların varacağı yer cehennemdir. Bi a'malihim, amelleri ile, yapmış oldukları şeyler ile. Elleti, bu ameller ki ya'melûne bi ihtiyarihim, kendileri seçerek, kendileri bilerek, isteyerek yapmış oldukları amellerdir. Yani adam Allah'a sövmüşse, peygambere sövmüşse, Kur'an'a sövmüşse, İslam'ı yalanlamışsa, bunlar kendi iradesi isteğiyle, seçerek, yaparak, bilerek istediği şeylerdir.
Bundan dolayı hesaba çekilecek. Kafir olarak öldüğü için de kafir olan kimse ebedi olarak cehennemde kalacaktır. Burada seçerek, isteyerek diyor. Yani bilerek, seçerek, yaparak bu kötü olan ameli işleyen kafir ebedi olarak cehennemde kalacak. Ne demek bilerek, seçerek? Yani kişinin aklını kullanarak yapmış olduğu ameller, kendisinin bile isteye yapmış olduğu ameller. Neyden sorumlu değil insan? Ne zaman doğdu diye sorumlu değil. Kız mı erkek mi oldu diye sorumlu değil. Esmer mi sarışın mı diye sorumlu değil. Kürt mü Türk mü Arap mı diye sorumlu değil. Ne zaman ölecek? 50 yaşında diyelim. Neden 50 yaşında öldün diye bir sorumluluğu yok. Bunlar kendisiyle alakalı olan şeyler değildir. Ama kendisi aklı ile bilerek, isteyerek yapmış olduğu şeylerden sorumludur, sorulacaktır, mesuldür. Hani bilmiyorum sözü mazeret değildir. Haram olan bir şey işleyecek, sonra dese ki ben bunun haram olduğunu bilmiyordum. Öğrenecektin, sen bu ameli isteyerek yapıyorsun zaten. Veya Allah'a sövse, ben bunun küfür olduğunu bilmiyordum. Öğrenecektin. Sen bilerek bunu yaptın. Biz deliden bahsetmiyoruz. Ergenlik çağına girmemiş bir çocuktan da bahsetmiyoruz. Bunlar zaten sorumlu değildir. Hayvandan da bahsetmiyoruz. Onun da aklı yok, o da sorumlu değildir. Ama akıllı olan bizim gibi insanlar sorumludur. Yapmış oldukları amellerinin hesabını verecekler. Ve kâne Teâlâ ve Allahu Teala alimen, alimdir, her şeyi bilendir. Bi ilmihil ezeli, ezeli olan ilmiyle Allahu Teala bilendir. Ennehum la yu'minun. O kafirler iman etmeyeceklerdir. Kafirler iman etmeyecektir diye Rabbimiz bunu biliyor. Kâle Teala, Allahu Teala şöyle buyurdu. Velev şayet şi'nâ dileseydik lâteynâ vermeyi, yani şayet dileseydik verirdik. Kulle nefsin her nefse hudâhâ hidayeti velakin ancak hakkal kavlu kavil hak olmuştur minni benden, yani söz benden hak olmuştur. Yani ben ezelde takdir ettim ki manasında leemleenne muhakkak ki dolduracağım cehenneme cehennemi minel cinneti cinlerden ve nasi ecmain. Allahu Teala diyor ki şayet dileseydik herkesi hidayet üzere kılardık. Ama ezelde Allahu Teala cehennemi insanlardan ve cinlerden bir kısmıyla dolduracağını Allahu Teala takdir etmiştir.
Allahu Teala bunu ezelde takdir etmiştir. Yani Allahu Teala dileseydi herkes Müslüman olurdu. Ama herkese Allahu Teala hidayeti dilememiş, takdir etmemiştir. Dolayısıyla kafir olan insanlar vardır ve olacaktır. Akbarallahu Teala, Allahu Teala haber verdi fi hazil ayeti, bu ayette ennehu kâle fil ezel. Ezelde Allahu Teala bunu dilemiştir. Neyi? لَأَمْلَأَنَّ cehenneme minel cinneti ve'n nâsi ecma'in. Bu ayeti tekrar ediyor burada Müellif Hazretleri. Rabbimiz cehenneme insanlardan ve cinlerden bir kısmıyla dolduracağını bildiriyor. Ezelde Allahu Teala bunu takdir etmiştir. Ve kavluhu sıdkun. Allahu Teala'nın sözü, ayeti doğrudur. La yetehallafu. Tehallüf yoktur. Lianne tehallufe, çünkü tehallüf ey tegayyura, yani tegayyür, yani değişme. Kezibun, kezip yalandır. Vel kezibu, yalan ise muhalun alallah, Allah hakkında imkansızdır. Allahu Teala ezelde kafirlerin olacağını takdir etmiş, dilemiş. Ve kesinlikle Allahu Teala'nın bu dileği değişmez. Takdir etmiş olduğu bu şey değişmez. Allahu Teala cehennemi kafirlerle dolduracaktır. Hem insanlardan olacak hem de cinlerden olacaktır. Ma ma'na kavlihi Teala? Soru 146. Ma ma'na kavlihi Teala? Allahu Teala'nın sözünün manası nedir? Yani ayet-i kerimenin manası nedir? Kul de ki felillahi, Allah'ındır. El huccetul baligah, kesin olan deliller. Felev şayet şa'e, dileseydi lehedâkum ecma'in. Şayet Allahu Teala dileseydi hepinizi hidayete erdirirdi. Demek ki Allahu Teala insanların tamamını, cinlerin tamamını hidayet üzere olmayı dilememiştir. Bu mesele, bu konu Mutezile ile alakalı. Mutezile haşa diyorlar ki Allahu Teala herkese hidayeti takdir etmiş ama kullardan bazıları küfrü diledi, küfrü seçti. Bu da sapıklıktır. Şayet Allahu Teala herkese hidayeti dilemiş olsaydı herkes Müslüman olurdu. Onlar kulun dilemesini Allah'ın dilemesine galip geldiğini iddia etmiş oluyorlar ki bu da Kur'an-ı Kerim'e, şeriata aykırıdır. Ve yine onların bir iddiası var. Diyorlar ki Allahu Teala'ya farzdır ki kula hayırlı olan şeyi dilesin. Bu da doğru değildir. Çünkü Allahu Teala'ya bir farziyet yoktur.
Ey yani velakinnehu lem yeşe. Allahu Teala dilemedi hidayete cemi'ikum. Sizin yani insanların tamamının hidayet üzere olmasını Allahu Teala dilemedi. İz lem yesbiqil ilmu bizalik. Ezelde Allahu Teala bunu böyle takdir etmiştir. Fel ibadu munsaquna, yönelmiş olan kullar, ila fi'li ma yasduru anhum, kendilerinden hasıl olan bu fiile, yani bu işlemiş oldukları fiilleri kendileri yapıyorlar. Bihtiyarihim, kendi istekleri seçmeleriyle. La bil ikrahi vel cebir. Kesinlikle zorlamayla değil. Yani bir insan diyelim ki peygambere sövse veya Kur'an'ı inkar etse, bu kendisinin seçerek, isteyerek yapmış olduğu bir ameldir. Zorla yapmış olduğu bir şey değil. Yani adam iradesiz değil ki. Kendisinde bir irade var. Bu iradeyle adam ya inkar ediyor, ya sövüyor veya daha çirkin olan işleri yapıyor. Bunlar tamamen kişinin kendi iradesiyledir. Yani zorla yapmış olduğu bir şey değil. Bunu neden söylüyor? Bazı insanlar yapmış olduğu kötü olan amelleri kadere yükleyerek bunlar benden değildir, kaderdendir diyorlar. Bunlar benden değil, kaderdendir diyorlar. Allahu Teala bunu böyle takdir etti ki ben de buna mecbur kaldım. Böyle söylüyorlar. Bu da doğru değildir. Allahu Teala takdir etmiştir. Her şey Allah'ın takdiri dilemesiyledir. Ama sen yapmış olduğun amelden mecbur değilsin. Yani bir insan tuttu geldi buraya oturdu. Zorla mı geldi? Yok. Bir insan tutup Kur'an-ı Kerim'i haşa fırlatırsa, çöpe atarsa zorla mı yapmış oldu yoksa aklıyla mı yapmış oldu? Aklıyla yapmış oldu. Zorla yapmış olduğu bir amel değildir. Kendi iradesiyle yapmıştır. Kendi iradesiyle yaptığından dolayı da sorumludur, mükelleftir. Kesinlikle bunun bir kaçışı yoktur. Soru 147. Ma ma'na hadisi İzâ zukirel kaderu feemsikû. Kader konusu açıldığında susunuz. Hadisin manası nedir? Ve'lem, bil ki ennema zekernâhu, zikretmiş olduğumuz bu hadis min emril kaderi, kader konusu leyse minel havdillezî nehen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem anhu bi kavlihi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın söylemiş olduğu bu söz Kader konusunu yasaklayan, kader ilmini yasaklayan bir şey değildir. Peygamber Efendimiz bunu yasaklamış değildir. Bi kavlihi izâ zukiral kaderu fe emsikû. Kader konusu açıldığında susunuz. Bu sözle Peygamber Efendimiz kadere ait bilgiyi yasaklamış değildir. Ravahu Taberaniyyü. İmam Taberani bunu rivayet etmiştir. لِأَنَّ هَذَا tefsirun. Çünkü bu açıklamadır. Lil kaderi, kader için ellezî verada bihin nassu. Bu da bu hadiste ve kaderle alakalı bilgiler de ayetlerde, hadislerde sabittir. Zaten kadere iman diye bir mesele var. Peygamber Efendimiz kaderle alakalı bilgileri öğrenmeyi yasaklamamıştır. Ve emmel menhiyyu, yasak olan şeye gelince nedir o? Ve emmel menhiyyu anhu fehuvel havdu fihi. İşin içine dalmaya çalışmak, lil vusuli varmak için ila sirrihi, kaderin sırrına. Yasak olan şey nedir? Kaderin sırrını öğrenmeye çalışmak için bir insanın çaba sarf etmesi, böyle bir şeye dalması yasaktır. Çünkü kader Allah'ın sırrıdır. Kimse kaderin hakikatini bilemez. Kaderle alakalı ayetteki geçen bilgiler, hadisteki geçen bilgiler neyse biz bunları alırız, öğreniriz, amel ederiz. Ama kaderin hakikatine varmak için bir kişi çalışırsa sapıklığa doğru gider. Çünkü Allah'tan başkası kaderin hakikatini bilemez. Fakat rava ve rivayet etmiş Eş-Şafi'iyyu İmam Şafii vel Hafız İbn Asakir. Hafız İbn Asakir de rivayet etmiş. An Ali'yin, Hazreti Ali'den radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Ennehu kal. Hazreti Ali dedi ki lissaili, soru soran kimseye, anil kaderi, kader hakkında Hazreti Ali'ye soru sorana Hazreti Ali demiş ki, neyi demiş? Sirrullahi, Allah'ın sırrıdır. Felâ tetekellef, kendini zorlama. Adam gelmiş kader hakkında bazı şeyleri sormaya çalışmış. Hazreti Ali de kendisine demiş ki kader Allah'ın sırrıdır. Kendini fazla zorlama. Yani ayetteki, hadisteki bilgiler neyse bunları edin, bunları öğren. Bunun dışına çıkma. Bu Allah'ın sırrıdır. فَلَمَّا أَلَّحَ, adam ısrar etti. Aleyhi, Hazreti Ali'ye, kâle lehu, Hazreti Ali adama dedi ki emme iz ebeyte, şayet reddedersen fe innehu emrun beyne emrayni, bu reddetmiş olduğun şey iki durum arasında bir durumdur. İki durum arasında bir vaziyettir veya iki durum arasında bir iştir ki La cebrun ve la tefvid. Zorlama da yok, serbestlik de yok. Yani sen kaderi inkar etsen, bunu zorla yapmış değilsin ve %100 serbestlikle de yapmış değilsin. Zorla yapmış olduğumuz bir şey yok. Kendi irademizle yapıyoruz. Her şeyde de %100 serbest değiliz. Bu iki şeyin arasında. Bu iki şeyin arasında. Her istediğimiz olmuyor. Doğru mu? Her şey Allah'ın takdirleridir. Allahu Teala neyi takdir etmişse olur. Ama zorla da bir şeyleri yapmıyoruz. Eğer bir insan İslam'a aykırı bir şey yaparsa zorla yapmış değildir. %100 serbestlik de kendisinde yoktur. Yani Allah'ın takdirine bağlıdır bizim dileğimiz, isteğimiz. Allahu Teala neyi takdir etmişse o olur. Ama insan yapmış olduğu amelden de hesaba çekilecektir. Burayı da iyi anlayalım. Soru 148. Uzkur zikret el hadis ellezî, hadisi ki fihi zemmul kaderiyyeh. Kaderiye denilen grubu zemmeden kötüleyen hadisi zikret. İ'le meydan. Yine bil ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam kad zemmel kaderiyyeh, kaderiye denilen grubu zemmetmiş, kötülemiştir. Bu kaderiye denilen grup kaderi inkar eden kimselerdir. Ve hum firakun, bunlar bir gruptur. Feminhum men yekul, onlardan bazıları diyor ki el abdu halikun, kul yaratıcıdır. Li cemi'i fi'lihil ihtiyari, bütün seçerek isteyerek yapmış olduğu fiillerin tamamının yaratıcısı kuldur. Bu kaderiye denilen grubun bir kısmı böyle diyor. Onlar diyor ki kul kendisi yapmış olduğu fiillerin tamamının yaratıcısıdır. Allah'a ortak koşmuş oluyorlar. Ve minhum men yekul, onlardan bazıları da diyor ki huve halikuş şerri dunel hayri. Demişler ki insan sadece şer olan amellerinin yaratıcısıdır, hayrın değil. Böyle iki grup çıkmış onlardan. Ve kilel ferikayni, bu iki grup da kuffarun, kafirdir, Müslüman değildir. Çünkü insan kendi fiilini yaratamaz. İnsan hiçbir şey yaratamaz. Her şeyin yaratıcısı Allahu Teala'dır. İnsanın yapmış olduğu fiillerin yaratıcısı gene Allahu Teala'dır. İyi veya kötü ne yaparsa yapsın insan Allahu Teala'nın yaratmasıyladır. Allahu Teala iyi olan amelden razıdır. Kötü olan amelden razı değil ve emretmez.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam dedi ki el kaderiyetu, kaderiye mecusu hazihil ummeh, bu ümmetin mecusileridir. Kaderi inkar edenler bu ümmetin mecusileridir diye Efendimiz böyle bir benzetme yapmıştır. Ve fi rivayetin lihazel hadis, başka bir rivayette ise likulli ummetin mecus, her ümmetin mecusileri vardır. Ve mecusu hazihil ummeh, bu ümmetin mecusileri ise ellezine, o kişiler ki yekulune, söylüyorlar la kader, kaderin olmadığını söylüyorlar. Her ümmetin mecusileri vardır. Bu ümmetin mecusileri ise kader yoktur diyenlerdir. Yani kaderi inkar edenlerdir. Ravahu Ebu Davud. Bu hadisi İmam Ebu Davud rivayet etmiş. An Huzeyfete. Huzeyfa bin Yaman diye bilinen sahabeden. O da anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan rivayet etmiştir. İki tane rivayet birbiri gibi. Kaderi inkar edenler bu ümmetin mecusileridir diye Peygamber Efendimiz kendi zamanında bunu bildirmiş. Kaderi inkar eden grup Efendimiz zamanında ortaya çıkmamıştı. Bunu da bildirelim. Efendimiz'den sonra bu grup ortaya çıktı. Ama Peygamber Efendimiz kendi zamanında Allah'ın izniyle bildirmesiyle böyle bir grubun çıkacağını işaret eden hadisi bizlere bildirmiştir. Rabbim Celle Celaluhu iyi bir şekilde anlayıp amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.